Grand R P babacım, G T A Online deneyimini bile aşan bu server'ı sizlere tanıtmak istiyorum. Biz de bu server'a geçtiğimiz gün giriş yaptık. Şehirde bir tane bile N P C yok. Ve sağ üstte gördüğünüz üzere de yüzlerce uluslararası oyuncu an itibariyle aktif. Ki sabahın erken saatlerinde bu videoyu çektim ama ona rağmen sekiz yüz dokuz yüz bin arası gidip geliyordu. Etrafta iletişime girebileceğiniz o kadar çok oyuncu ve yapabileceğiniz o kadar çok aktivite var ki arkadaşlar, emin olun bunu size tek bir videoda söyleyemem. Grand R P'de aslında istediğimiz G T A Online deneyimini yaşayabileceğimizi söylemeliyim arkadaşlar. Birçok yenilik bizleri Grand R P'de karşılıyor. Evet, sizler de kayıt olmak için aşağıdaki linke tıklamanız yeterli. Lisanslı bir G T A'nız olması, Epic'te veya Steam'de veya Rockstar'da fark etmez. Bu şekilde hesabınızı açıyorsunuz, şifrenizi oluşturuyorsunuz, mail adresinize giriyorsunuz ve sonra Launcher yüklüyorsunuz. Launcher'da yükledikten sonra Play tuşuna basmanız yeterli. Grand R P'nin kapıları size açılıyor. Oyuna girdiniz babacım. Peki ne yapacaksınız? Öncelikle arkadaşlar şunu söylemeliyim. İnsanlarla etkileşime mutlaka geçin. Her yere gittiğinizde zaten etrafınızdaki bütün sosyal alanları kullanabiliyorsunuz ve her yerde de insanlar oluyor. Yerlisi oluyor, yabancısı oluyor. Bir insanla tanıştığınızda ismini görebiliyorsunuz. Daha öncesinde ise stranger olarak çıkıyor. Ve bu insanlarla tanıştıkça, insanlarla etkileşime geçtikçe oyun da size belli başlı ödüller verebiliyor ki bunlardan biri de Grand Ticket. Bu Grand Ticket'ı aldığınızda çok ciddi ödüller kazanma şansınız oluyor. Kafadan çok güzel araba falan sahibi olabilirsiniz. Dolayısıyla oyuna girer girmez mi-, mümkün oldukça insanlarla emotlarınızı paylaşın, konuşun, onlarla el sıkışın, kimliklerinizi gösterin, onlar size kimliklerinizi göstersin falan. Bu şekilde bir başlangıç yapın arkadaşlar. Tabii oyuna girer girmez günlük görevler var. Bir sürü günlük göreviniz oluyor. Aslında günlük görevlerin harici sıra bir sürü de tamamlamanız gereken görevler de oluyor. Bunlar size ayrı ayrı paralar verebiliyor ve oyunun da Grand Coin diye para birimi var, onu kazanabiliyorsunuz. Quest'lere girdiğinizde ilk başladığınızda For Beginners kısmı, bende tabii bittiği için gösteremiyorum onu size. For Beginners kısmı geliyor ve diğer General Activities, işte Family Activities gibi birçok quest aslında oyunda mevcut. İşe girmek için M menüsünden bu sefer Job bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak elektrikçiliği yapmanızı kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Elektrikçi olarak girip Route to Work dediğinizde haritanızda elektrikçilik görevini nerede yapacağını işaretliyor ve oraya koşarak gidebilirsiniz. Zaten kapısında da hemen bir size kolay bir araba, moped verebilecek bir abla bekliyor. Ondan da gidip bir araç alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Get Employed deyip işe başlamanız. Kıyafetinizi giyiyorsunuz ve an itibariyle artık elektrikçisiniz arkadaşlar. Küçük bir mini game geliyor. Çok zor bir oyun değil, çok kolay, hemen alışabiliyorsunuz arkadaşlar. Her yaptığınız elektrikçilik görevinden sonra da para kazanıyorsunuz ve görevleri de tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Görevleri tamamladığınızda hem daha çok paralar, ödüller ve kutular kazanabiliyorsunuz.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar işi bitirdik. Leave dediğim anda da kazandığım total parayı görüyorum ve gitmek istediğim yeri de işaretleyebiliyorum. Aslında oyun bize her şeyi anlatıyor. E tabi biraz İngilizce gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Ama oyundaki arkadaşlar göreceğiniz neredeyse tamamen bütün dükkanlar ticaret oyuncular arasında dönüyor. N P C'lerden çok oyuncular arasında dönen bir sistem var. Hatta bu dükkanlardan aldığınız ürünler veya topladığınız ürünlerle de kendiniz silah bile craftlayabiliyorsunuz. Bayağı geniş bir crafting menüye de sahip Grand R P. Craftladığınız silahları kullanabiliyorsunuz. Üzerinize çanta taşımanız gerekiyor. Sim kart taşımanız gerekiyor. Bunun gibi birçok detaylar oyunda sizleri bekliyor. Kendilerine özel çok güzel bir telefon sistemi var. Bu telefondan G P S'e gidip herhangi bir şeyin haritadaki yerini öğrenebiliyorsunuz. Mesela arabam nerede deyip arabanızın en yakındaki konumunu görebiliyorsunuz. Oyunda açık otopazarları var arkadaşlar. Oyuncular bu otopazarlarına gidip araçlarını bırakabiliyorlar, satışa koyabiliyorlar. Siz isterseniz gidip direkt satış fiyatından buradan bir aracı satın alabiliyorsunuz. Öncesinde aracın bilgilerine bakıyorsunuz. bir milyon yedi yüz elli bin istiyor mesela. Motoru kaç seviye falan, bunları görebiliyorsunuz. Hatta isterseniz arkadaşlar aracın eğer sahibi cep numarasını bıraktıysa numarasından da onu arayıp pazarlıkta edebiliyorsunuz. Mesajlaşabilirsiniz. Hatta siz de bu noktada belli bölgelere gidip satmak istediğiniz araçları burada bırakabiliyorsunuz. Tabi lisansınız ve plakanız olması gerekiyor gibi detaylar var. Oyunda canınız azaldığında da gidip arkadaşlar hastanenin önündeki food trucklardan falan yemek alıp yiyebilirsiniz. Mesela ben hamburger yedim ve canım kırk arttı, biraz azalmıştı. Aynı zamanda kasino var. Kasinoda bu spinning wheel günde bir kez ücretsiz olarak çevrilebiliyor sevgili dostlar. Ama dört saat oyunda geçirmeniz lazım ki zaten oyunda dört saat geçirince size günde elli beş bin dolara yakın bir para da veriyor. Kasinoda şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben denedim. İlk gün bayağı kazandım, ikinci gün bayağı kaybettim. Çok tavsiye etmiyorum. Onun yerine çalışın babacım, işinize gücünüze bakın. Buradan girdim mi çıkışı olmuyor babacım. Oyunda arkadaşlar bir de tabii ki kutu muhabbeti de var ve Prime almanız da gerekebilir. Çünkü eğer bazı şeylerin hızlı ilerlemesini istiyorsanız Prime alın arkadaşlar. G C sahibi olduysanız görevlerden veya parayla aldıysanız da kutular açabiliyorsunuz. Ben Rolls Royce kutusundan açtım. on iki G C'lik bir kutu bu. Açtığımızda tabii ki benim her zaman olduğu gibi çok büyük şansım tutmadı. üç yüz bin dolar geldi. Orada bir milyonlar dokuz yüz binler havada uçuşuyordu ama olsun babacığım, buna da şükür. Gördüğünüz üzere de hemen para, kazandığımız para hesabımıza anında aktarılıyor. Herhangi bir şey beklememize gerek bile kalmıyor sevgili dostlar. Grand R P için şunu diyebilirim ki G T A Online'ı adamlar almışlar, geliştirmişler, bambaşka bir seviyeye getirmişler babacığım. Mükemmel olmuş. Biz de kendi ailemizi kurduk. Siz de gelip ailemize katılabilirsiniz. Özellikle de Discord'a gelirseniz orada yazdığınızda zaten genel sohbete arkadaşlarımız size yardımcı olacaktır. Biz de bu hafta sonu itibariyle Grand R P'deki maceramıza başlıyoruz Turkish Player ailesi olarak. Biz böyle biraz daha motorcu çetesi gibi takılacağız ama chopper'lı motorlar, böyle Harley Davidson tarzı motorlarla falan ortamlara akacağız arkadaşlar. Şimdiden size söyleyeyim.
Dolayısıyla hemen aşağıdaki linkten tıklayıp siz de aramıza mutlaka katılın. Çünkü oyunda o kadar çok aktivite var ki gerçekten ben bile hala şu an yüzde otuzunu yüzde kırkını keşfedebilmiş durumdayım. Yüzlerce araba var, yüzlerce yeni bölge var. Kıyafet seçenekleri inanılmaz fazla. Kıyafetler bir de pahalı, öyle ucuz falan da değil, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani iyi bir kıyafet giymek için bile bayağı bir çalışmanız gerekecektir. Yarışlara katılıyorsunuz, savaşlara katılıyorsunuz. Bölge savaşları oluyor. Bölge savaşları ailenizle katılabiliyorsunuz. Ailenizle katıldığınız bölgeleri ele geçirebiliyorsunuz. Gangster bölgelerine girdiğinizde sizi ateş edebiliyorlar veya siz saldırı edebiliyorsunuz. Aklınıza gelecek her şey Grand R P'de bizleri bekliyor arkadaşlar. Ben gerçekten ne zamandır böyle bir aslında G T A deneyimi yaşamak istiyordum. Bu G T A deneyimini de Grand R P bizlere sunacak belli oldu. Dolayısıyla biz de şimdiden yerimizi aldık, ailemizi kurduk, evimiz mevimiz hazır babacığım. Sadece tek yapmanız gereken aramıza katılmak. Bu arada mikrofon falan zorunlu değil arkadaşlar. Chat menüden konuşabiliyorsunuz. Bayağı uluslararası aslında bir server ama Türk oyuncu sayısı da oldukça fazla. Onu da şimdiden size söyleyeyim sevgili dostlar. İngilizcenizi de geliştirmek için de iyi de bir fırsat olacağını da düşünüyorum Grand R P'nin. O vakit sizleri de bekliyorum. Turkish Player ailesiyle beraber Grand R P'nin içinden geçme zamanımız geldi. Let's go babacığım.